Selamlar beyler ve hanımlar. Yine bir hafta sonu ve yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda farklı bir format deneyeceğim. Oynadığım 5 maçın her birinden birkaç roundu inceleyerek gideceğiz. Durum 4'e 2. Rakip çok fazla rotate attığı için hala B'de bekliyorum. Durum 3'e 2 olduktan sonra bir smoke daha atıp rakibin A'da vakit kaybetmek yerine rotate atmasını istiyorum ve pozisyon alıyorum.
Burada.
Ve istediğim oluyor. Rakipler ses verince geriye avlanmak kalıyor. Bu roundda rakibin hareketini bekliyoruz. Breach long'dan sarsınca biz de smoke'ları düşüyoruz ancak ikinci smoke biraz içeride kalınca rakip için avantaj sağlamış oluyor. Hookah'yı körle yavaşlatıyorum ve tamamen seslere göre hareket ediyorum.
Spike down B.
Elbow'da, elbow'da.
Mermi değiştiğini duyuyorum ve
<laughs>
smoke'ları düştükten sonra site'a doğru hareketleniyoruz burada. Ancak beklenmedik şekilde arkalanıyoruz.
Operatör.
Bu arada long'daki takım arkadaşları da tek tek düşünce tüm plan bozuluyor. Tek kalınca rakipleri birbirinden ayrı yakalamam gerektiğini biliyorum. En başta paniklesem de Breach'i vurduktan sonra rahatlıyorum. Kutu üstünden ses alınca benden daha avantajlı olduğu için peek atmıyorum. Bu fake smoke ile arkamdan veya long'dan gelecek kişinin zaman kaybetmesini istiyorum. Gördüğünüz gibi long'da Jett smoke tarafına bakıyor ve avlanıyor. B tarafında olduğumu bildikleri için A'ya geçip spike kuracağım. Sage'i gördük, spike'ı kurup kaçıyorum. Sage'i vurduktan sonra rakip Omen'i bekleyeceğim.
Enemy remaining.
Ardından fake TP atarak içeri girdiğimi düşünmesini istiyorum. Ama spike'ı yaralamadan peek de atmam lazım. Buna göre oynuyorum.
Erken mi çıktım lan?
Aldın herhalde.
Oh be.
Bu roundda tamamen silah düşürmeye oynuyoruz. Duvar düşer düşmez harekete geçiyoruz ancak umduğumuz gibi olmuyor.
3 kişilermiş.
Bu elde Sage beni kaldırınca güvenli bir yere geçip Spike'ı kuruyorum. Ve sonra çok fazla riske girmeden oyalamak için oynuyorum.
Geldi backside. Daha
Helal be.
Takımla birlikte klasik Omen taktiğimizle içeri giriyoruz ve round'u alıyoruz. Burada önemli olan silah sesleriyle birlikte TP atmak. Çünkü TP sesinin duyulmaması lazım.
Ama arka gelir.
Enemy remaining.
A'ya smoke'ları düşüyoruz ve rampaya oynuyoruz bu kez.
C'de mi oynasa?
Bu Elo'nun en belirgin hatalarından biri gereksiz hızlı rotate atmak. Biz de bundan faydalanıp B'yi rahatça alıyoruz.
Dön, ikisi de burada ya. Ne uğraşıyor?
Bu smoke ile rakibi yavaşlatıyorum ve biraz omenlik yapıyorum.
Enemy remaining.
Yine smoke'ları düştük. Raze ile birlikte içeri giriyoruz. Bu kez backside'a geçiyorum ve rakibi bekliyorum.
Arka gelir mi?
Backside vardı. Omen önüne smoke'lasana. Omen önüne smoke'la.
Kanka.
Enemy remaining.
Tamam, peekleme peekleme.
Nice.
Ya da peekle.
GG.
Kanka amına koyayım. Omen çok iyi oynuyor ya.
Eline sağlık Reyna.
3 kişi burası. Dönebiliriz.
3 kişinin infosunu alınca rotate atmaya karar veriyoruz. Takım B'ye yaklaşınca smoke'ları düşüp midden gelebilecek rakipleri bekliyorum.
Heaven sağda kanka.
Infolarımız gitti.
Heaven'da sağda.
Gelin kanka sayda.
30 seconds left.
Tek site kurdum.
Helal.
O da orada 24 vurdum.
Cypher vurduktan sonra ben de takıma katılıyorum. Rakibin yeri belli, yavaşça yaklaşıyorum. Güzel bir kurt.
Öyle orada.
Helal.
Yine smoke'ları düşüyorum ve hızlı rotate atan rakibi avlamak için ulti ile arkalarına geçiyorum.
Kanka burası 86 kişi mi?
Ancak bizim takım dönünce rakip de dönüyor ve ben de üstüme düşeni yapıyorum.
Sayfa.
3B dön ha.
Adamların over rotate can sıkmaya başlar.
Ha diğeri base'den geliyor.
Base geldi.
Burada paranoyayı çok erken attığım için boşa gitti.
Her
Hızlıca mid'e dönüp Cypher'a yardım ediyorum.
benim yerine
Mid düştü bir.
Rakibin hızlı rotate attığını biliyoruz. Ona göre oynamaya devam. Mid'den sızdıktan sonra rotate atanları bekliyorum.
Arkada trap var.
var mı?
İkisi de benim yanımda.
One enemy remaining.
Son elde ise karşı Cypher'ın yerini öğrendikten sonra yer değiştiriyorum çünkü o da beni gördü. Daha sonra hata yapmasını bekliyorum.
47.
Ve ses veriyor, ulti kullandığı anda çıkıp vuruyorum.
Harika.
Hadi beyler hadi.
Mid'e dikkat.
Öyle da.
Helal be.
B'de helal, elinize sağlık.
Eline sağlık.
Defenders win.
Rakip sürekli A geldiği için burada paranoyayı attık. Ama kimse yok. Hızlıca C dönüyoruz. Ve rakibi hazırlıksız yakalamak için smoke düşüp TP atıyorum.
Spike planted.
Yarıcan, yarıcan birimsel.
One enemy.
Sen defuse'la.
Line up'a geçti büyük ihtimalle.
Yine paranoya atıyoruz ve kontrollü bir şekilde lurk atıyorum. Çünkü rakip sadece arkaya bir chamber trap'i bırakıyor, sonrasına bakmıyor.
Allah. Reis 80.
Enemy remaining.
Helal oğlum aman. Ulan çok unlucky'sin ya çocuk. Ne yaptık?
B'de bir kişi düşürdükten sonra C'den Teo'nun açıldığını gördük ve üstüne oynadık.
Hay ben böyle işi ya. Bir can kaldı.
Reis düştü.
CDT öyle şey açıldı lan. Bakma. İki var bir tane.
Güzel flash.
Spike kurduktan sonra riskli de olsa kazanıyoruz.
Ölüyorum ben. Outlaw'a da bir.
Arka geldi bir tane.
Hayır ya, timing'ini.
Last player standing.
112.
Enemy remaining.
Olay bu ya. Sen oyunu bitirmişsin kafanda amına.
Helal lan.
<laughs>
Rakip iki kişi ve arkalarını kollayacak kimse yok. Israrla A oynuyorlar. O yüzden lurk atıyoruz.
Jett bir can, Phoenix'e hiç vurmadım.
One enemy remaining.
Bir can. Hamam oynar. Veya
Jett'in hamam infosu geldikten sonra site arkasında kontrol etmek istiyorum. Açıkçası bu kadar yakında beklemiyordum.
Nice.
Adam buraya gelmiş.
Helal. Daha iyi.
Ben Heaven'a çıkıyorum.
Buraya smoke geldi.
Smoke'ları düştüler, buraya oynayacaklar.
Buraya smoke geldi Heaven'a.
Vuramayınca geri çekilip Sage'in kurmasını bekliyorum. Biraz yüksekten smoke atıp short tarafındaki rakibin görüşünü engelliyorum. Bir tık geç kaldık ama olsun. Phoenix lambada oyalarken ben de Spike'ı yarılıyorum.
One enemy remaining.
Yaraladım şeyi. Ona göre oynayın.
Karşı Sage sürekli wall atıp yavaşlatıyordu bizi. Duvarı kırarak A infosu vermesini istiyorum. Sonra da B oynuyoruz.
Yeah.
Takımı rahatlatmak için sesi duyunca paranoya atıyorum. Ve bu maçı da böyle bitiriyoruz. Bir rank daha yükseliyoruz.
Helal be size.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.